Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere kızıl büyüleri anlatacağım. Kızıl büyüler yapıldığında hayatımızda büyük sıkıntı ve olumsuzluklar oluşmaktadır. Bunun nasıl bozulacağını gösteriyorum sizlere. Bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefondan çıktısını alıp, telefondan ekran görüntüsünü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 15, 20, 25 gün içinde hayatınızda birçok şey düzelip yoluna girecektir. Ve ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Şurada yazdığı gibi Ercüment Hocam Instagram kanalından. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazın. Herkese ücretsiz bakımını yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere şirinlik işlemini anlatıyorum. Şirinlik işlemi insanların size daha güzel bakmasını, daha iyi gözle bakmasını sağlayan bir işlemdir. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı yapmadan önce ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmanız gerekiyor bana. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Öncelikle size bir ücretsiz yıldızname bakımı yapalım. Üzerinizdeki büyü, muska ya da herhangi bir olumsuz kötülük varsa bunların kalkması için ne yapılması gerektiğini de oradan size bilgisini veriyorum. Nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Bu kağıdı bilgisayardan ekran görüntüsü alın ve daha sonra evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bu size şirinlik verecektir. Dediğim gibi ücretsiz yıldızname bakımı için Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere evinizdeki muskaları bulmanızı sağlayacak olan bir işlem yapıyorum. Bu işlem evinizdeki muskaların sizin önünüze çıkarmayı sağlar. Öncelikle bu hazırladığımız kağıdın üzerine adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. 20-25 gün içinde dediğiniz gibi muskaların ortaya çıkmasını sağlar. Ve ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Ercüment Hocam Instagram kanalına ulaşan herkese ücretsiz bakım yapıyorum. Tek şartımız bizi takip etmeniz kardeşlerim. Bizi takip eden Instagram'da herkese bu bakımı yapıyorum.